Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi GOLDTIME gradyometremizde bir çekim alacağız. Sıfırlamayı başlatalım abi. 2, 3. Tamam. Ekranda bir şey görünmeyebilir belki, yansıma yapıyor.
Ben şöyle geriden çekeyim çünkü ekranda yansıma yaptığı için görünmüyor. Filtreleme sistemine bakacağız.
7, 9, 10. Bu odamızın derinliği 5.80 falan civarında.
Çok yansıma yapıyor, hiçbir şey görünmüyor.
Tamam, bunu sonra gösteririz.
Hanif abi siz de buranın şeyini anlatın.
Abi doğru tespit ediyor yani. Şimdi Allah için konuşmak lazım. Bu neyse basit bir şey ama fakat netice veriyor. Kıymetli bu makinalardan çok üst.
İçerideki metal soy bir metal değil mi? Ne var içeride? Bronz mu, bakır mı, gümüş mü?
Bronz. Bronz.
Tamam. O yeterli yani, bronz dediğimiz önemliydi.
Ha. 5 metre küsürde burada mağara var.
Siz kendiniz gömdünüz değil mi buraya?
Tabii, tabii.
Hatta biraz önce bizim John Bey de birkaç tane makine denemesi yaptı burada. Bayağı bir makine var idi bugün için.
Aynen. Testlerimiz iyi geçti, verimli. Bazı makineler sınıfta kaldı.
Doğruya doğru.
Şimdi biz makine ismi açıklamayacağız.
Doğruya doğru abi.
Şu an testi geçen alan taramayla sadece gradyometre.
7, 3, 4 oldu. Tamam. Daha mı?
Bu şeyi alacağız değil mi makineyi?
He, bunu alacağız.
Şimdi bu gradyometreler soy metali, daha su metali görmez diye iddia eden arkadaşlarımız var. Birazdan onlara da soy metali görüyor mu görmüyor mu göstereceğiz. 9 10.
Tamam, yeterli.
Yeter yeter abi.
Bunlar bak bir de tamam, sen de bak.
Görmüyor. Gölgeye geç şuraya. Gel gölgeye. Tamam.
Görün mü metali? Tamam. Bu işlenmemiş ham datası. Datayı işleyip tekrardan paylaşırız. Nasıl abi bir bakalım. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü gradyometre ile çektiğimiz odanın içindeki soy metalleri çekmiştik. Ekran biraz yansıma yaptığı için sizlere net gösteremedik. Bu çektiğimiz odanın içindeki bronz ve bakır metaller. Yani gradyometreler soy metali görmüyor değil, bizimki görüyor. Tabi bu bütün gradyometrelerde aynı olacak değil. Görmediği kısmı doğru. Ama biz kanıtlamış bulunduk. İkisi de soy metal. Gördüğünüz gibi. Hayırlı akşamlar herkese.